Allah'ım o ne be?
Flash, flash, flash! Kemal Kükreyen kanepede kiminle diz dize yakalandı? Flash, flash, flash! Ha, sonra!
Kanepeye bak. Merhaba. İyi misin canım? Şoka girme lütfen, hiç sırası değil.
Ya şimdi sen ne arıyorsun burada ya?
Peker Bey.
Peker değil Pekmez. Ne arıyorsun sen burada ya?
Peker Bey affedersiniz, çok merak ediyorum da sormam gerekiyor. Efendim siz manyak mısınız? Niye kapıya girip içeri daldınız böyle?
Mama ya? Niye?
Yani niye şey...
Niye şey?
Ay, Peker'e benim fotoğraflarımı çekiyordu orada.
Peki.
Böyle giyindik, süslendik.
Fotoğraf deklanşör.
Çatar, çatar, çatar çekiyordu.
Çekiyordum.
Sonra birden ayağı kaydı.
Ayağım kaydı, ayağım kaydı. Sonra kafayı böyle küt diye kafayı vurdum.
Kapıya küt diye, evet düştük.
Bom diye içeri düştük. <laughs> Ya ben...
Kapınız da öyle 3, 5, 12 yerinden kırılmış olabilir mi? Menteşesi kapıların şeyiyle. Olabilir ama özür dilerim.
Kes artık manidar. Durum budur. Özür dilerim. Kemal Bey izninizle ben şoke gireceğim. Eve gidelim manidar. Ay girdim şoke.
Girme, girme, girme canım.
Ay girdim.
Biraz daha dayan. Evde şoka girersin canım.
Ay girdim, girdim, girdim.
İndi biz nə edəcəyik?
Vallahi ne bileyim hani artık eskisi gibi olur olmaz zamanda çalacak bir kapımız da yok.
Hə, yox.
Yok. O zaman bence sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Yaxşı vaxtı.
İyi akşamlar efendim. Kemal Kükreyen değil mi? Efendim kusura bakmayın biraz geç kaldım malum akşam trafiği. Ama ne demişler? Geç olsun da şey olmasın değil mi? <laughs> Kemal Bey, yenge hanım, müjdemi isterim. Şu elimde görmüş olduğunuz düdüklü tencere var ya, işte o düdüklü tencere değil. Bu bir teknoloji harikası efendim. Arada bir tencere gibi öyle düdük müdük çalmıyor. Canım müsabaka hakemi ne yapacak düdüğü müdüğü? Bu sizin istediğiniz, bu ve şu gördüğünüz USB'den yüklediğiniz MP3 çalıyor efendim. Nasıl fikir ama? <laughs>
Kemal, qazanın düdüyünü çıxartıb sən mi taxarsın, mən mi taxayım?
Canım sen zahmet etme. Ben takarım. <laughs>
Elimde valizim İstanbul, ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi, Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.